Selam dostlar, ben Arda ve bugün sizlerle birlikte başlıktan görmüş olduğunuz üzere Fatih Phantom alacağız. Hemen şöyle bin sekiz yüz V P'mi yükledim. Gönül isterdi ki tüm seti alalım. Ama sponsorumuz yok. Editör buraya üzücü müzik koy. Neyse, inşallah ilerleyen yıllarda, ilerleyen videolarda olacak. Şimdi setin ilk görünümüne bakarsak bence cac alınmaz. Phantom alınabilir. Oyun zaten oynayan olduğunu düşünmüyorum pek. Frenzy'de Battle Pass Frenzy gibi ama Phantom güzel bence. Özellikle nerede o? Şu rengi mükemmel. Ne oluyor lan? Şu rengi mükemmel duruyor. Hemen çapadanak aldık abi. doksan sekiz V P kaldı. Girdi yüz, iki yüz otuz lira. <laughs> Buradan hemen Luck. Artık iade de edemem. Hemen şöyle diğer renklerini de açalım. Biri açtık, ikiyi açtık, üçü de açtık. Kaldı on Radianite. Buna da hiçbir şey yapamıyoruz zaten. Bölüm kalın girek. Gençler çok kısa bölüyorum. Açıklama kısmında yeni açtığım Discord adresim var. Hepinizi oraya bekliyorum. Cansın. Evet, bitti. Oğlum o isim ne lan adamdaki? Kardeş.
Öf, çok iyi lan. Evet, gelelim sonuçlara. İki tane ölüm kalım, bir tane de tam gaz at. Bence Vandal'ından daha iyi. Özellikle ses olsun, görünüş olsun. Bence Phantom'a daha çok gidiyor. Eksi bir tane noktası var. Renk seçenekleri daha iyi olabilirdi. Mesela benim en çok üzüldüğüm şey bu rengin olmaması. Bu renk niye yok abi? Bu mükemmel bir şey ya bu. Alınır mı diye soracak olursanız alınır. Sesi çok güzel, görüntüsü çok güzel. Çok iyi Phantom bence. Ama sadece Phantom alınır işte. Mesela bu Battle Pass'e benziyor. Bu da aynı şekilde. Bıçak Şakiyan Çelik'ten bir farkı yok bence. Ya şurasını çıkar. Biraz da sarılık ekle. Evet, yani sonuca gelecek olursak alınabilecek bir Phantom. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.